Yine bu yapamadığım zorlu inişi tekrardan yapmaya çalışacağım. Geçen sefer yapmaya çalıştım, olmadı. Hadi düzgünce inelim. Tekerlerimizi de açtık. Ama çok zor ya. Yani iniş zor değil aslında. Uçak sürmesi biraz zor. Havalimanını oyunda çok küçük yapmışlar. Uçakta inecek yer yok yani. Neyse ben yine de deniyorum inmeyi. İnşallah başarırız. Tamam hadi. Hafif sakin. Hem kalkış hem iniş galiba bu. Bak sakin iniş. Yavaş ve sakin.
One hundred fifty.
Too low, flaps, too low, flaps, too low, flaps, too low, flaps, too low,
Ten.
Ya hayır olma ya.
flaps, too low, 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 flaps.
Yine öyle oldu.
Bank angle, bank angle.
Hayır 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 tamam. Her gün aynı şey. Her gün aynı şey. Her gün aynı şey lan. Yine başladım. O büyük ben mi? Evet şu anda iniyoruz. İniyoruz. Tekerlerimizi yine açtık. Ama abi böyle zor bir uçak sürümü olabilir mi ya? Çok zor abi ya. Durmayı geç, in, iniş bile yapamıyorsun. Yani Allah'tan ustalığım benim uçakta bu kadar. Tamam hadi. Sakin ve güzel bir iniş yapmaya çalışacağım.
One hundred fifty. Too low. Flaps. Too low.
Bak sakin, dur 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 dur.
Flaps. Too low. Flaps. Too low. Flaps.
Dur lan, in in.
Too low. Flaps. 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 Too low. Flaps.
Hadi bunu başarabilirim hadi. Şurada Döventol'da arsa deyip deyip duruyor. Lan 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 lan. beş saniye geri saracağım. Ya en kötü anında mı?
Bank angle. Bank angle.
Hadi yapabilirim hadi. Tamam tamam tamam. Hadi olacak gibi. Hayır hayır hayır. Hayır. Abi böyle bir şans olamaz ya. Tekrar oynayacağım. Yine başladık. Bu sefer hızlıca gideceğim oraya. Hızlıca varacağım vallahi. Önce Allah, sonra ben. Hadi o, bu uçak mı inat, ben mi inadım? Artık inişe geçme zamanı geldi. Birazcık daha hızlansak. Yine tekerlerimizi açtık. Bak bu sefer ol. Bak cici. Ama abi uçak sekiyor ya. Uçak çok sekiyor. Bak lütfen sekme uçak. Şurada doğru düzgün insen. Hadi ol, hadi hadi. Sakin. Ustalığımı konuşturmam lazım.
One hundred fifty. Too low. Flaps. Too low. Flaps. Too low.
Bak sekme, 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 sekme.
Flaps. Too low. Flaps. Too low. Flaps. Too low. Flaps. Too low. Flaps.
Ya dursana.
Too low. Flaps. Too low. Flaps. Too low. Flaps.
Abi ben yine öldüm ya. Hemen öl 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 hadi öl. Ya şimdi ölmek isteriz, ölmez ha. Ölsün mü? Hadi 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 hadi.
Bank angle, bank angle. Bank angle.
İki kere aynısını deneyeceğim. Bilerek öl. dört saniye geri.
Too low, flaps, too low, flaps.
Bak. Artık acil iniş. Abi acil iniş yeri varsa oraya inmeye çalışacağım. Yoksa videoyu kapatacağım başka videoda. Ne? Aha, acil iniş yeri. Bak bu sefer oldu. Bu da olmazsa videoyu kapatacağım arkadaşlar. İnşallah olur ama.
One hundred fifty, too low, flaps, too low, flaps.
Dur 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 dur.
Fifty.
Yok, yok abi bu da olmadı.
One hundred.
Lan. Yok bu da olmadı.
Bank angle, bank angle.
Bu toparlanmaz da.
One hundred.
Artık başka bir videoya kaldı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. üç saniye geri sarsak. Bu sefer olmayacağından o kadar eminim ki. Uf, tam bana göre. Tam bana göre.
One hundred fifty, too low, flaps, too low, flaps, too low, flaps.
Bak dur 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 dur. Dur sana dur dur.
Too low, flaps, too low, flaps, bank angle.
Dur diyorum dur. Yok abi bu olmayacak. İki saniye daha geri saracağım. Saniye bitene kadar. Yine aynı yer, yine aynı yer.
One hundred fifty. Too low, flaps, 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 flaps, too low, flaps, too low, flaps, too low,
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Böyle bir şey olamaz. Ah. Ah.
Bank angle, bank angle.
flaps, too low, flaps, too low, flaps, too low, flaps, too low, flaps, angle, bank angle,
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Ah. Lan. Ya. Aha yok, öldük öldük.
bank angle, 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 bank angle.
Ne? Ne oldu be? Yok abi, böyle olmayacak arkadaşlar. Görüşürüz. Ben sizi seviyorum. Tekrardan videoda atacağım arkadaşlar. Başka videoya kaldı artık. Bay bay.